Başlatmadan önce etiketlerimizi yazalım. Buraya kendi ismimi veriyorum. Büşra Fidancı yazıyorum. Daha sonra yazdığım o etiketi buraya Büşra yazınca zaten otomatikman çıkacaktır. Daha sonra buradaki etiketin ismine normal yazıyorum. Tekrardan yukarıya gelip buraya normal yazınca da otomatikman az önceki etiketimiz çıkacaktır. Şimdi simülasyonumuzu başlatalım. M31.0 anahtarına basılmazsa Network 2'de 5 saniyeyi move komutunda karıştırma süresini atayacaktır ve normale normal yazan yere sıçrayacaktır. Bu kısmı atlayacaktır. Normal yazan yazısı yerde eğer ki M31.1 start aktif hale getirirsek buradaki motor 5 saniye çalışıp duracaktır. 5 saniye çalıştırdık ve durdu. Şimdi bunu pasif hale getirelim tekrardan. Tekrar yukarıdaki M31.0 anahtarını aktif hale getirdiğimizde buradaki Büşra nokta Fidancı yazan etikete sıçrayacaktır. O etiket burada yani Network 2 atlayacaktır. Network 3'e geçecektir. Burada 2PFL gibi bir formülasyon belirtildi. Endüktif reaktans formülü. In 3'e okul numaramın son iki hanesini verdim. Ne yaptı? Hesaplatıldı. 1752,12 çıktı. Convert komutuyla da dönüştürme ile 1700 ile 752'yi real'dan double integer'a 1 saniye 752 milisaniye olarak çevirmiş olduk. Bunu da karıştırma süresine attık. Eğer ki biz burada start'a basarsak, start'a bastığımız anda motor 5 saniye değil de 1 saniye 752 milisaniye olarak çalışacaktır. Karıştırma süresi şu anda yukarıda hesaplanan değer gelmiş oldu. Buraya toplamda 1 saniye 752 milisaniye çıktı. Süre dolunca motor kapanacaktır. Zaten kapandı.